Karda 2 kişi var ateş yakıyorlar ha. Kürek kimdeydi? Hacı küreği versen hadi. Allah Allah, Allah, Allah. Bu tarafa geçerse bittik. Göçova denizi. Marmaris'ten çıkamayız. Allah Allah. La karşı tarafta tutuştu. Karşı taraf. Gitti orada gitti. Buradan çıkın karşı taraf tutuştu. Bırak gel bırak. bırak Geç. Abi ağabey, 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 ağabey. gel. Abi tamam arabayı al da gel bırak. Alamaz arabayı, alamaz. Abi gel. Alamaz, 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 alamaz. Abi çek. Alamaz! Allah'ım sen yardım et ya Rabbim. Geç. Allah sen yardım et, yarattın sen yardım et. Seni burada anlamasın Allah'ım ne olur. Aşağı in de Allah kahretsin. Aşağı in de abi aşağı. Korktu beker amcını. Aç aç aç. Açan, aç abi aç! Gelmiyor mu bu? Hadi. Aşağı sıçradı Allah kahretsin.